Evet, geldik Stranger Things finaline.
Şimdi bu kültür olarak gerçekten önemli. 10 sene oldu ilk günden bu yana. 5. sezondu. Güzel de bir kampanyayla işte yılbaşından biraz önce başladılar. Yılbaşında da en son, işte finalin en son ayağı gelecek şekilde bitirdiler. Şu bakımdan güzel. Sene boyunca şunu konuşmuştuk ya. Artık dizilerin kendi bir hype'ı yok. Yani insanlar etrafında sürekli konuşup onu beklemiyor diyorduk. Bunda insanlar etrafında konuşup bekledi.
Hı.
Sokaklarda posterini gördük ve bana bir sürü insan izledin mi dedi. Özellikle Gen Z arasında çok hani popüler. Dizinin artıları eksileri var falan. Bana sanki bütün sezonlar birbirinin aynı gibi geldi ama olsun. <laughs> Güzeldir yani. Şunu söyleyeceğim. Bir bu hype'ı yaratabilme bakımından Netflix bir hype yaratabiliyor. Şimdiye kadar söylediklerime bir şerh. Yani evet, ara ara yapıyor falan ama bu cidden iyi yaptıklarından birisiydi. O bakımdan dikkat eder. Bir diğeri şu oldu. Bu Gen Z'nin çocukluğunun bitişi. Gen Z artık çocuk değil. Net yani. Evet, hiç çocuk Gen Z kalmadı. Hepsi 18 yaş üstü ve bu da onların ufakken izlemeye başladıkları ve şimdi bitirdikleri bir şey. Dizi de zaten aslında işte ufak çocukların büyüyüp ergen olup falan yetişkinliğe geçmesi ve hepsinin mezuniyetiyle bitiyor falan. Bir hayatlarında bir faz kapanıyor. O kadar canavarın, o kadar işte olağanüstü olayın ortasında bir de yetişkinliğe doğru böyle yol alan, zorluklar çeken ergenler hikayesiydi bu. O da bitmiş oldu. Benim dikkatimi çeken şu, Gen Z kültürel manada çocukluğunu ve ergenliğini neyle yaşadı? Aslında bizim çocukluğumuz ve ergenliğimizle yaşadı. Yani 80'ler sonu 90'lar başı ya, onların kültür dünyasında izledikleri imgeler bizim gerçekten yaşadığımız çocukluğun imgeleri oldu. Sanki birazdan da konuşacağımız şey gibi Gen Z'nin hakikaten bu eski internet öncesi dünyaya bir özlemi var mı? Yani ya var ya da olsun diye böyle bir sürü şey yapıldı ve oldu en sonunda ama yani böyle bir şey hakikaten var. 80'ler 90'ların cool olacağı hiç aklıma gelmezdi ama oldu. Yani benim kendi çocukluğum vintage bir eser olarak değer kazandı şu an. Böyle garip bir şey.
Ya işte.